Çift yarık deneyi ile ilgili yaptığımız videolara gelen yüzlerce yorum içerisinde en çok sorulan bir diğer soru ise gözlem için bilinçli bir varlığın gerekli olup olmadığıydı. Daha önceki videolarımızda açıkladığımız üzere insan gözüyle elektron veya fotonu görme şansımız olmadığı için çıplak gözle yapılan gözlemlerin atom altı varlıkların süperpozisyon hallerini etkilemediğini belirtmiştik. Daha önce söz verdiğimiz üzere çift yarık deneyi için gelen tüm sorulara bu son videomuz ile yanıt vermiş oluyor ve çift yarık video serimizi şimdilik tamamlıyoruz. Atom altı varlıklara odaklanan bir insanın varlığının parçacıkların süperpozisyon durumlarını değiştirme olasılığı olup olmadığı veya bilincin bu duruma etkisinin ne olduğu konularının açıklığa kavuşturulmadan sadece insan gözleminin etkileri hakkında hüküm verilemeyeceğini yorumlarınızda siz belirtmiştiniz. Sizlerden gelen bu sorunun yanıtlanması için bilimsel yayınlar arasında yaptığımız taramada tam da bu konuyla örtüşen bir deney olduğunu gördük. Bu deneyin adı Bilinç ve Çift Yarık Girişim Deseni Deneyi ve psikoloji doktorasına sahip elektrik mühendisi Dean Radin ve ekibi tarafından Institute of Noetic Sciences bünyesinde yapılmıştır. Bu enstitünün nasıl bir yer olduğunu anlamak için web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Radin ve ekibi klasik kuantum çift yarık deneyini kullanarak bir lazer kaynağı ile fotonları iki dar yarıktan geçirir. Fotonlar yarıklardan geçtikten sonra bir ekrana düşer ve dalga özellikleri nedeniyle bir girişim deseni oluştururlar. Bu düzenek bilinçli gözlemin etkilerini incelemek için kullanılacaktır. Deneye iki tip katılımcı dahil edilir. Bunlardan ilki meditasyon deneyimi olanlar. Bu grup uzun süreli dikkat ve meditasyon pratiği olan kişilerdir. İkinci grup ise meditasyon deneyimi olmayanlar, bilinçli dikkati yönlendirme konusunda bir eğitim olmayan katılımcılardan oluşur. Katılımcılardan zihinsel olarak fotonların hangi yarıktan geçtiğini gözlemlemeleri ve odaklanmaları istenir. Katılımcılar fotonların dalga fonksiyonunu zihinsel olarak çökertmeye çalışarak girişim deseninin bozulmasına neden olup olmadıklarını görmek amacıyla odaklanırlar. Deney yüz otuz yedi denek ile her biri on beş ile otuz saniye süren toplam iki yüz elli gözlem ile gerçekleştirilmiştir. Dean Radin ve arkadaşlarının bu deney ile ilgili yazdıkları makalenin sonuç kısmına baktığımızda meditasyon yapan katılımcıların odaklanmasının girişim deseninde belirgin bir azalmaya yol açtığı ve bu katılımcıların fotonları zihinsel olarak etkileme olasılıklarının meditasyon yapmayan katılımcıların etkileme olasılığından daha yüksek olduğunu not ettiklerini görüyoruz. Meditasyon deneyimi olmayanlar için yapılan gözlemlerde ise bu katılımcıların fotonlar üzerine olan etkisinin çok daha az olduğu ya da kimi durumlarda hiç etkilerin olmadığının gözlemlendiğinin not edildiğini görüyoruz. Yazılan makaleye göre deney sonuçları bilincin kuantum süreçleri üzerindeki olası etkilerini destekler nitelikteydi. Ancak bu etkiler oldukça küçüktü ve istatistiksel olarak dikkatli analiz edilmesi gerekiyordu. Deney, meditasyon yapan katılımcıların daha büyük bir etki yaratma eğiliminde olduğunu ve bilinçli dikkatin kuantum dünyasındaki fenomenleri etkileyebileceğini öne sürüyordu. Deney tekniği ve sonuçlarının değerlendirilmesiyle ilgili olarak yapılan eleştirileri incelediğimizde ise Radin'in deneylerinin metodolojik açıdan titiz olmadığını ve deney sonuçlarının iyi kontrol edilmediğini savunanların sayısının oldukça fazla olduğunu gördük. Deneylerde kullanılan araçların hassasiyeti, kontrol gruplarının yetersizliği ve verilerin yorumlanmasındaki öznellik sıkça eleştiri noktalarından biriydi. Bilimsel yöntemlerin temel taşlarından biri olan tekrarlanabilirlik, Radin'in deneylerinde bir sorun olarak görülmekteydi. Eleştirmenler, deneylerin aynı sonuçları veren bağımsız tekrarlarının eksik olduğunu vurgulamışlardır. Bazı eleştiriler ise Radin'in verileri seçici olarak yorumladığını ve istatistiksel anlamlılık elde edebilmek için bazı verileri dışarıda bıraktığını öne sürmüştür. Bu durum zaten baştan sona deneyin güvenilirliğini ortadan kaldırmaktadır. Sonuçları inceleyen başkaca araştırmacılara göre ise Radin'in deneylerinde gözlemlenen etkilerin genellikle çok küçük olduğu ve bu tür küçük etkilerin istatistiksel olarak anlamlı olmadığını ileri sürmüşlerdir. Eleştirmenler bu küçük etkilerin şans eseri olabileceğini ya da başka bir sebeple gerçekleşmiş olabileceğini belirterek bunun gerçekten odaklanmayla ilgili olup olmadığını ya da bu sonucun odaklanmayla ilgili olup olmadığının kesinleştirilmesinin pek de mümkün olmadığını belirtmekteler. Deneyin yapılış tekniği ve içeriğine ek olarak eleştirileri dikkate aldığımızda bu deneyin bilimsel bir karşılığı olmadığı kanaatinin araştırma ekibimizde oluştuğunu söylemek isteriz. Matematiksel olarak onaylanmayan sonuçların ciddiye alınması açıkçası bilimsel camiada pek mümkün gözükmemektedir. Deneyi tasarlayan Dean Radin'in bilim çevrelerindeki algısına baktığımızda ise çalışma sonuçlarının genel olarak şüpheyle ele alındığını görüyoruz. Bilimseverler açıkçası bu konu çok öznel bir yapıya dönüştüğü için herkesin kendi düşüncesinin kendisine ait olduğunu söyleyerek videomuzu sonlandırıyoruz. Bu vesileyle de çift yarık serimizi sona erdirdiğimizi belirtmek isteriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.